FreeGait, üst vücudunu kullanabilen hastalar için omurilik yaralanmaları sonrasında yürüme becerilerini tekrar kazanmasını sağlayan, aynı zamanda Türkiye'nin ilk ve tek CE belgesine sahip dış iskelet sistemidir. Merhaba, ben Hasan Aslan. BAMA Teknoloji'de makine mühendisi olarak çalışmaktayım. BAMA Teknoloji, robotik rehabilitasyon alanında Türkiye'nin ilk ve tek firması olarak 15 yılı aşkın süredir faaliyet göstermektedir. RoboGait ve FreeGait olarak iki ana ürünümüz bulunmaktadır. RoboGait, yürüme zorluğu çeken hastalarda yürümeyi destekleyici, yürüme yeteneklerini tekrar kazandırmayı sağlayan bir robotik rehabilitasyon cihazıdır. FreeGait, üst vücudunu kullanabilen hastalar için omurilik yaralanmaları sonrasında yürüme becerilerini tekrar kazanmasını sağlayan, aynı zamanda Türkiye'nin ilk ve tek CE belgesine sahip dış iskelet sistemidir. Yaptığımız işin hassasiyeti bakımından biz de cihazlarımızda kullandığımız parçalarda hassas kararlar vermek durumundayız. Cihazımızın ana konstrüksiyonu da talaşlı parçalardan oluştuğu için tedarikçi seçiminde de bir o kadar doğru kararlar vermek önem arz ediyor. Xometry ile de ilk tanışmamız bu şekilde başladı diyebilirim. Xometry ile çalışmaya başlamadan önce tabii ki de bir takım endişelerimiz mevcuttu. Parça toleransları uygun gelecek mi? Termin sürelerine uyulacak mı? Kaplama ve yüzey kaliteleri istediğimiz gibi gelecek mi? Ama Xometry ile çalışmaya başladıktan sonra bu endişelerin gayet yersiz olduğunu bize kanıtlamış oldular. Xometry ile çalışırken özellikle teklif süreçlerinde arka planda titizlikle çalışan bir ekibin olduğunu hissedebiliyorsunuz. Tedarik ettiğimiz parçalarda yeri geliyor Ar-Ge sürecimize bağlı olarak revizyonlar talep edebiliyoruz. Bu revizyonlar da olabildiğince hızlı bir şekilde Onur Bey ve ekibi sayesinde hızlı aksiyon alınarak çözüme kavuşturulabiliyor.
Merhaba, ben Tolga Gençsoy. Yaklaşık 2 yıldır BAMA Teknoloji'de satın alma departmanında çalışıyorum. Xometry ile çok uzun süredir çalışmaktayız. Xometry aracılığıyla birçok ürün grubumuzu tedarik etmekteyiz. Tedarik ettiğimiz bu ürün gruplarındaki parçaların montajıyla alakalı robotik cihazlarımıza herhangi bir sorun yaşadığımız takdirde Xometry ekibi de sorun yaşadığımız bu parçalarla alakalı hızlı bir şekilde çözüm sunmaktadır.
Talep ettiğimiz parçaları Xometry'nin global ağı sayesinde gerek yurt içi gerek yurt dışı istediğimiz kalite standartlarında hızlı bir şekilde temin edebiliyoruz. Kısacası Xometry ile işler yolunda. Hali hazırdaki projelerimizin dışında gelecekteki projelerimizde de Xometry ile işbirliği kurmaktan büyük zevk alacağız.